En çok sorulan sorulardan biri, Türkiye'ye yurt dışından aldığım aracımı götürebilir miyim? En kısa cevap, Türkiye'ye giriş yaptığınız tarihten itibaren geriye dönük olarak yüz seksen beş gün yurt dışında kalmışsanız maksimum iki seneliğine Türkiye'de aracınızı kullanabilirsiniz. Aslında sorulması gereken soru şu: Yurtdışındaki aracımı Türkiye'ye kalıcı olarak getirebilir miyim? Evet, beş yılda bir kere sadece araba değil, karavan, motosiklet, tekne, hatta varsa uçağınızı bile Türkiye'de tescil ettirip kullanabilir, üstüne üstlük bir yıl sonra da satabilirsiniz. Bunun yolu bedelsiz ithalat kuralından geçer. Asıl çıkarılma amacı belirli bir süre yurt dışında yaşamış kişilerin ülkeye kesin dönüşte edinmiş oldukları bu taşınırları ülkeye uygun şartlarla sokabilmesidir. Ama kanun ve uygulama açısından ben ülkeme dönüyorum deyip bundan yararlandıktan bir hafta sonra ben ülkemde yapamadım, yeniden yurt dışına çıkıyorum demenin de bir mahsuru veya engeli yoktur. Sadece beş yıl içinde bir kere bu yolu izleyebilirsiniz. beş yıl sonra tekrar bu hakka sahip olursunuz. Aile bireylerinden sadece bir kişi bunu kullanabilir. Türkiye Gümrük Bölgesi dışında en az yirmi dört aydır ikamet ediyor olmalı ve bunun son bir yılında yüz seksen beş gün Türkiye Gümrük Bölgesi dışında kalmış olmanız gerekmektedir. Bu kuralın iki istisnası vardır. Eğer beş yıldır yurt dışında yerleşik iseniz son bir yılda yüz seksen beş gün şartı aranmaz. beş yıldan az yirmi dört ay ve üzeri yurt dışında olanlar için kırk beş güne kadar Türkiye Gümrük Bölgesi'ndeki kalışlar yurt dışında kalınmış gibi kabul edilmektedir. Bir diğer istisna ise sizin vefat etmeniz. Yasal varislerinizden biri sahibi olduğunuz bir motorlu aracı Türkiye'ye getirmek isterse yasal varisinizde yurt dışında kalma şartı aranmaz. Aracın yurt dışında adınıza tescil tarihi itibariyle en genç üç yaşında olması ve Türkiye'ye getirmeden altı ay önce sizin adınıza tescil edilmiş olması gerekmektedir. Bu şekilde getirilen araçlar gümrük vergisinden muaftır. Model yılına göre faturasındaki vergisiz bedel üzerinden bir amortisman uygulanır. üç yaşında bir araç getiriyorsanız bu muafiyet ortalama yüzde kırk, daha büyük yaştaki araçlar için yüzde seksen civarındadır. Bu muafiyetten sonra çıkan rakam üzerinden Ö T V ve Ö T V'nin K D V'si uygulanır. Eğer bir araç bir mirasçı tarafından araç sahibinin ölümünden sonra getirilmişse Ö T V ve K D V'den muaftır. Yani mirasçı Ö T V ve K D V ödemez. Girişte sizden bütün amortismanları düşülmüş haliyle hesaplanmış Ö T V ve Ö T V'nin K D V'si hemen gümrükte istenecektir. Yabancı plakalı araç yabancı ülkeden tescilli silinecek ve aracınız artık Türkiye'den tescilli Türk plakası olacaktır.
Bir yıl aracı satamaz veya kiralayamazsınız. Bir yıl sonra özgürsünüz. Türkiye'deki satış fiyatının yüzde ellisi ile yüzde otuzu arasında bir kar elde etmiş olursunuz. Bu oran aracın motor hacmi ve model yılına göre değişiklik göstermektedir.